Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Bir adım var mı aklımdaki kişiden diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bir adım var mı diye soralım. Ayahuasca kartıyla hemen bakalım ne demek istemiş. Zeka savaşı. İkiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar bu aşk bir savaş olmaya devam edecek diyor. Aslında Ayahuasca kartıyla da bu ilişkiyi bir kenara bırakmalı mıyım, yoksa devam etmeli miyim, yoksa mücadele etmeli miyim diye e, soruyor şu anda aklınızdaki kişi kendine. Peki bakalım tarotla hemen. Yani burada bir güç mücadelesi var. Burada bir savaş var ikiniz arasında verilen. Hemen bakalım neyle ilgili. Bak, direnç gösteriyor. Şimdi e, arkadaşlar bir adım var. E, kesinlikle bu ilişkinin tekrar bir şansı var. Tekrar bir araya gelme gibi bir durumu var. Çünkü aklınızdaki kişinin düşünceleri bu. Yalnız burada direndiği şey sizsiniz. Size karşı bir direnç gösteriyor. Yani arayıp aramama konusunda, gelip gelmeme konusunda veya sizin gücünüzün gayet de farkında. Ee, ve sizin ondan güçlü olmanıza karşı bir direnç gösteriyor. Bunu kendi içerisinde kabul edemiyor gibi görünüyor. Yoksa bakarsanız sizinle olan geçmiş güzel günleri düşünüp e, sizi özleyen, sizinle geçirdiği zamanları hatırlayan, e, size duygularını e, masumca ifade etmek isteyen eski bir sevgili şu an e, karşımızda duruyor. Peki devam edelim. Asa üçlüsü, kılıç yedilisi ve asa şövalyesi. Şimdi asa üçlüsüyle aslında e, sizin hayatınıza tekrar girmeye hazırlanan bir aklınızdaki kişi var. Yani E, sizi özleyen, size duygularını anlatmak isteyen ancak mesafece sizden uzakta olabilir bu kişi. Yani e, şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Bu mesafeleri aşarak size gelmek durumunda olan bir kişi var şu an karşımızda. Ama gel gelelim bakacak olursak burada sizin hayatınıza girmeye çalışan ve eskiden tanıdığınız veya eski ilişkiniz olan bir kişi karşımızda duruyor. Devam edelim. Şimdi ilişkinin bir şansı var. Evet, yıldız kartıyla e, yıldız kartı e, tarot destesi içerisindeki en büyük şans ve dilek kartıdır. E, sizin zaten cazibeniz, sizin zerafetiniz, sizin bolluk ve bereket içerisinde oluşunuz e, onu zaten büyülüyor, cezbediyor. Bu ilişkiye yeni bir şans vermek istiyor. Neye rağmen diye sorarsanız aranızda geçmiş olan e, şimdi bir aldatma olabilir, aldatmacı olabilir. İşte geçmişinizi gizlemiş olabilirsiniz. Hani birbirinizden sakladığınız bazı durumlar var. Birbirinize net davranmadığınız, açıkça duygularınızı paylaşmadığınız e, durumlar var. Bütün bunlara rağmen ilişkinin bir şansı olabilir düşüncesinde aklınızdaki kişi. Şimdi Asa Şövalyesiyle de aslında size karşı gösterdiği direnç e, yine de tutkularının galip gelmesine engel olmayacak. Çünkü e, heyecan, arzu ve istek yoğun seviyede hissediyor ve buna direnmeye çalışıyor. Direnmeye çalıştığı şey aslında size karşı hissettiği o tutku. Duygusal anlamda sevgisi var, isteği var, gelme arzusu var. Bütün aranızdaki olumsuzlukları, yalanları veya aldatmacaları göz ardı ederek yeni bir başlangıç yapma niyeti var. Ama direnç gösterdiği şey yine de tutkularının önüne geçemeyecek gibi görünüyor. Devam edelim. Maria Sabina kartı geldi. Sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor dedi. Aslında Marina Sabina kartıyla da e, görünmez olandan, yani görünmeyen bir inançla aslında e, size doğru cesurca ve şifayla gelme niyetinde ve arzusunda olduğunu söylüyor. Peki tarotla da bakalım.
Şimdi arkadaşlar sizin e, bolluk bereket içerisinde oluşunuz, sizin hem duygusal hayatınızı hem de maddesel dünyadaki hayatınızı devam ettirmeniz, e, güçlü olmanız ve kendi tahtınızda olmanız, aslında ona çok da ihtiyaç duymadığınızı düşünmesine rağmen e, olgunlaşmış bir sevgiye sahip, size karşı hissettiği yoğun bir sadakat duygusuna sahip. Ee, ve yani bu aslında burada hareket etme enerjisi her ne kadar ağır olsa da duygusal olarak çok güçlü bir sevgi hisseden aklınızdaki kişi dengede durmakta da zorlanıyor. Yani e, sizin duruşunuz karşısında onun hissettiği yoğun e, sevgi, yoğun aşk e, onda bir takım dengeleri aslında sarsıyor gibi görünüyor. Hemen diğer destemizden de alalım. Ya bakın. Yani adım yok mu? Var tabii ki yani. Ve çok üzgün. <laughs> Kupa yedilisi. Ya şuraya bir kart daha alalım. Yani bu... Hmm. Şimdi burada iki senaryo var. Birincisi, kendi öz değerinizde duruşunuz aslında sizinle sağlıklı, e, huzurlu, herkes tarafından görünebilen yeni bir taze bir başlangıç yapma niyetinde. Çünkü sizi düşündükçe, sizden ayrı olduğunu düşündükçe çok fazla üzülen, keder içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Hani ölsem daha iyi enerjisi bu. Hani ayrı olmasam da ölsem daha iyi enerjisinde. Yani bu kadar üzüntü ve bu kadar sevginin aslında onun dengesini bozması, onu bu kadar sizinle ilgili hayallere sürüklemesi e, sizin duruşunuzdan, sizin anaçlığınızdan, sizin cazibenizden, sizin kendinize güveninizden, sizin asaletinizden, sizin ona ihtiyaç duymamanızdan, kendi tahtınızda oturuyor oluşunuzdan. Yani sizi o kadar e, gözünde büyütüyor ki onun için her anlamda bereketin, bolluğun, e, huzurun belki e, karşılığısınız. Ve dengesini bozan şey aslında bu. Hayal kurmasına sebep olan, onun o kafasını karıştıran aslında sizin o kendi e, tahtınızda oturuyor oluşunuz. Peki devam edelim. Yani ikinci sırada da evet o adımı atmak istediğini söyledi. Kutup ayısı kartı geldi. Da destelerim. <clears throat> Aranızdaki mesafeye rağmen sizi bağlı tutan enerjiyi hala hissediyor. Zaten şurada değnek üçlüsünde de, yani asa üçlüsünde de e, aranızda e, fiziksel veya duygusal bir mesafe olduğunu söylemişti. Peki tarotla da bakalım. Ama e, bu mesafeye rağmen aranızdaki enerjiyi hala hissediyor oluşu güzel. Ki zaten e, kutup ayısı kartıyla da söylüyordu. E, yani orada her ne olursa olsun aranızdaki enerjiyi takip eden, o yaşam enerjisini, o bağlantıyı takip eden e, bir durumu söz konusu. Peki bak arkadaşlar, aynı kart. İki farklı deste ve aynı kart. Şimdi aranızda bir şeylerin bittiğinin gayet farkında, bir şeylerin sonlandığının gayet farkında e, ve sizin bu durumdan rahatsız olmadığınızı düşünüyor. Hatta bununla ilgili bir hesaplaşma e, isteğinin de olduğunu söyleyebiliriz. E, yalnız size gelebilmesi için hayatında bazı şeyleri net ve kesin olarak bitirmesi gerekiyor. Veya bazı dönüşümleri net ve kesin olarak gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani size gelmek onun için aslında e, eski hayatı için bir son, bir bitiş gibi görünüyor. Ya yine yani yine geleceğim. Yani e, burada sadece arama yok. Burada sadece e, mesajlaşma yok. Aslında burada tam olarak karşınıza çıkmak isteyen bir kişi var. Korktuğu şey her neyse, bu bitişle ilgili yaşadığı şey e, onda bazı korkulara sebep oluyor. Belki bu yıkım, belki bu değişim e, veya o sonlanmayla ilgili durum onda belirli korkulara sebep oluyor ve içine kapanmasına sebep oluyor. Bakın o hesaplaşmanın yaşanması için e, uzun uzadıya belki düşünmesi gerekiyor. Nasıl yapacağına enine boyuna düşünmesi gerekiyor ve yeniden hayat bulabilmesi için e, tılsım uşağıyla aslında o hareket enerjisi de var burada. Hızlı, toy ama sağlam temelli bir hareket enerjisi var. Korktuğu şey her neyse onun bu sağlam temelli hareket etmesini e, engellememek adına uzun uzadıya düşündüğü şey gibi görünüyor. Peki bir de şu ay kartını alalım. Neyden korkuyor? Şimdi arkadaşlar e, aranızda şu e, asa yedilisi İlişkinizde dışarıdan müdahaleler olduğunu gösteriyor. Yani bu bir aile faktörü olabilir, eski partner faktörü olabilir, arkadaş olabilir. Ama burada birisi, yani sizin ikinizin dışında birisi bu ilişkide bir baskı oluşturuyor. Ve aslında o kesip atması gereken şey sizin bu ilişkinizi e, engellemeye çalışan kişilerin varlığı. Bunu kesip attıktan sonra bu ilişkiyi dış, dış müdahalelerden e, koruduktan sonra aslında o sağlam temelli e, ilişki veya adımı atabileceğini söylüyor. Hemen devam edelim. Yani size gelmek niyeti var, isteği var, adım atma arzusu var. Onun için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz, çok üzgün. Bir kere hepsinden önce, yani hani sizden ayrıysa e, ölmek daha iyi, ölmek yeğdir diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama e, o korkularına, bitişlere sebep olacak olan da e, bir durum var. Ve mağara kartıyla hemen bakalım. Düşen kartı aldım. Ruhun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var dedi. Mağara kartıyla da zaten bir arayış içerisinde olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Peki tarotla da bakalım. İmparator, Kılıç Prensi ve Asa Dörtlüsü. Yani tabii ki bu adım atmak istiyor. Tabii ki size gelmek istiyor. Her ne kadar direnç gösterse de e, bunu bir anlık e, ani bir kararla yapmak istiyor. E, ani bir şekilde başlatmak, ani bir şekilde konuşmak ama kendi durumundan da ödün vermeden, kendi duruşundan da ödün vermeden sizinle yeniden bir araya gelmek, ilişkinin bir üst aşamaya çıkması, e, işte ayrıysanız barışmak, bir aradaysanız işte örnek veriyorum nişanlanmak, işte evliyseniz çocuk yapmak gibi, hani böyle ilişkinize göre düşünün. Bunun bir üst aşamaya çıkması ile ilgili durumları e, şu an değerlendiriyor gibi görünüyor. Peki diğer destemize de bakalım. Ya güneş kartı. Tabii ki yani. Ya bu direnç kırılacak. Bir kere hepsinden önemlisi. O adım size gelecek. İlahiden gelen kadersel planlamada olan, aslında bu sizin kaderinizde olan bir durum. Ve ilişkiyle ilgili o denge sağlanacak, o başlangıçla ilgili, o adımla ilgili, e, o gelişle ilgili bir denge sağlanacak gibi görünüyor. Peki son sıraya da bakalım.
Sunak kartı. Aşk ve şehvet arasında fark vardır. Arzularınızın sizi yok etmesine izin vermeyin. Şehvet isteğinin üstesinden gelmelisiniz dedi. Sunak kartı da aslında durmamızı, gözlerimizi açmamızı ve şükretmemizi söyler. Yani e, bu aşka şükreden bir aklınızdaki kişi var. Peki devam edelim. Ve yeni bir denge kartı ve bir tılsım kralı ve asılan adam. Yani gelmese olmazdı. Hani bütün bu güzel dengeyi bozmasa olmazdı. Şimdi arkadaşlar ee, şu an durağan enerjilerde muhtemelen aklınızdaki kişi gücünü eline almaya çalışıyor. Kendi otoritesini kurmaya çalışıyor. Kendi maddi gücünü eline almaya çalışıyor. Kendi alanında, kendi hayatında e, bir denge kurmaya çalışıyor gibi görünüyor. Ve bakın bu dengesizlik onun hayatında yaşadığı bir kart daha alalım buraya. Dengesizlik onun elini kolunu bağlıyor ve bakın çok fazla zihin çalıştırmasına sebep oluyor. Yani bu ilişkiyi nasıl dengeye getiririm? Ee, nasıl yaparım? Şu an önümü göremiyorum, hareket edemiyorum. Ee, çok fazla zihin çalıştıran, belki baş ağrıları çeken. E, şuraya bakar mısınız ya? Sıkışmış enerjilerde gücünü eline alma konusunda e, neyi nasıl yapacağını bilemeyen bir enerjisi var. Asılan adamla zaten içine kapanmış, bir inzivaya çekilmiş. Belki e, etrafından gelen seslere kulaklarını tıkamış. Ama yine de size odaklanmış, yine de sizden gelecek bir adımı veya size atacağı adımı e, nasıl karşılık vereceğinize odaklanmış var. Şu kılıç sekizlisine de bir kart almak istiyorum. Yani yine de her ne kadar sıkışmış enerjilerde olsa da, her ne kadar gücünü nasıl eline alacağını bilemese de bunu yaptığı anda geleceği ilk yer sizsiniz. Ama bu adım gelir buradan. Şimdi burası için bir zaman veremeyeceğim. Çünkü e, yaz ayları, yaz ayları daha baskın. E, yaz ayları itibariyle bazı dengeler kurulabilir. Bir zaman veremeyeceğim ama aklınızdaki kişi gücünü ve dengesini sağladıktan sonra ilk sizin kapınızı çalacak gibi görünüyor.
Hatta şöyle yapalım mı? Rumi'den zaman soralım mı? Ne zaman? O zaman ne zaman diye bir soralım. O adım ne zaman gelir diye soralım. Hemen. <laughs> Hemen yani çok kısa süre, bir gün ile bir ay arasında, hani çok fazla da kart çekmeyeceğim. Burada ne dedi? Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğa dayatır demiş. Ee, bir aylık en geç bir aylık bir zamanı var. Buradaki aklınızdaki kişi size e, mesafece uzak. Duygusal mesafede de uzak olabilir, fiziksel mesafede de sizden uzak olabilir. E, ancak ikinci bir durum, size karşı e, çok fazla tutku ve sevgi hissediyor. Bir de bu ilişkinin diğer ayırıcı tarafı ilişkiye müdahil olan diğer üçüncü kişiler olması. Aile olabilir, eski partner olabilir. E, böylesi kişilerin olması ve aklınızdaki kişinin size gelmesini engelleyen durumlardan bir tanesi de gücünün elinde olmaması. Bu ne demektir? Yani e, örnek veriyorum, işi yoktur. İşte örnek veriyorum, e, kariyer olarak sizden geridedir, geri plandadır veya da işte daha alt statüdedir. Hani bunun gibi farklılıklar var ve e, size geldiğinde yanınıza yakışma isteği içerisinde olan ama duygusal olarak önünüzdeki bütün engelleri de kaldırma eğiliminde olan bir aklınızdaki kişi var. Burada bekleyebilirsiniz bir aylık bir zaman. E, bir tane de manifest kartı almak geldi içimden. Bir manifestleyelim burayı. Ve sevdiğim kişiye aşkımı ilan ediyorum dedi Boğaz çakrasıyla. Arkadaşlar bir aylık bir zaman e, ve bu zaman içerisinde size duygularını ve tutkularını anlatmak için gelecek, arayacak ya da mesaj atacak demiyorum. Gelecek bir aklınızdaki kişi var. Şifa olmasını diliyorum. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.